Bugünlerde hepimizin bildiği gibi üç G teknolojisi çok iddialı bir şekilde Türkiye'de kullanılmaya başlandı. Bu bağlamda CitySurf'ü operasyonlarınızı kontrol etmek ve coverage alanını artırmak amaçlı olarak nasıl kullanıyorsunuz?
Ee, Bildiğimiz gibi otuz Temmuz iki bin dokuz itibariyle Türkiye'de üç G hayatımıza girdi ve tüm operatörler aynı anda üç G hizmetini vermeye başladılar. Bu bağlamda iki G'de olduğu gibi üç G'de de en kaliteli ve en hızlı iletişimi gerek data iletişimi anlamında gerek görüntülü konuşma anlamında vermek amacıyla Turkcell yatırım planlarını yaptı ve, e, abonelerine en kaliteli servisi vermek üzere, e, çok hızlı bir şebeke yatırımı gerçekleştirmekte. E, abonelerimiz üç G abonesi olmak isteyen kullanıcılarımız gerek müşteri hizmetlerini arayarak gerek Turkcell iletişim merkezleri üzerinden, e, herhangi bir adres bilgisini vermeleri durumunda bu adreste kapsama, üç G kapsaması olup olmadığı bilgisine ulaşabiliyorlar. E, bu sorgulama yapılan, üç G kapsaması sorgulama yapılan lokasyonlar arka tarafta bir veri tabanı tutuyoruz ve bu bilgileri daha sonra abonelerimizin öncelikli üç G kapsaması istediği bölgeler olarak yorumlayıp bu bölgeleri, kapsama olmayan bölgelerimiz varsa bu bölgeleri kapsamak üzere gerekli yatırım planlarımızı revize ediyoruz. E, bu amaçla da CityGlobe'u, e, üç G sorgusu yapılan bölgelerin entegrasyonu anlamında, e, konumsal zeka platformu olarak kullanıyoruz. Derseniz şimdi ona bakalım. Örneğin Ankara bölgesinde üç G sorgusu yapılmış olan ve kapsamımız olmayan bölgeleri, abonelerimizin yoğunlaştığı, yoğunlaştığı bölgeleri görebiliyoruz. E, ve bu bölgeye en kısa zamanda kapsama ulaştırmak amacıyla gerekli yatırım planlarımızı revize etmiş durumdayız. E, aynı zamanda bu bilgiler stratejik anlamda bizim için çok, e, değerli bilgiler olduğu için, e, Turkcell içerisindeki kullanıcılara, e, bilgi güvenliği çerçevesinde katman erişim kontrolünü yaparak her bir kullanıcının farklı katmanları görmesi şeklinde bilgi güvenliğini de en üst düzeyde sağlayabiliyoruz. E, CityGlobe bu anlamda bizim için kritik öneme sahip bilgilerin paylaşımında da bilgi güvenliği sağlamak açısından çok büyük yararlar sağlıyor.